Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size yeni bir temizlik tüyosuyla karşınızdayım. Bir süredir temizlik videosu paylaşmamıştım. Şimdi tüllerimi sizinle birlikte yıkayacağım. Şimdi gördüğünüz gibi bunlar doğal gazdan kaynaklanan kullanımında şu şekilde üst taraflarında hafif hafif kararmalar oluşuyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu benim salon tülüm. İki tane ayrı kanadı var. Şöyle göstereyim size de. Şimdi aradaki farkı gösterebilmek için size yıkadıktan sonraki birisini sadece atacağım makineye. Diğerini de daha sonrasında yıkadıktan sonra karşılaştıracağım. Şimdi bir tanesini makineye alıyorum arkadaşlar. Şimdi makineye koyuyorum arkadaşlar. Şimdi makineye koydum. Bir tanesini de dışarıda bıraktım. Şimdi makineye deterjan koyacağım arkadaşlar. Şimdi makinemin çamaşır tozu bölümüne bir bardak kadar şöyle deterjan koydum. Ben Omo koydum arkadaşlar. Omo matıyı kullanıyorum. Siz kendi deterjanınızı koyabilirsiniz. Şimdi çamaşır tozu koyduğum bölümün üstüne de çamaşır sodası koyacağım arkadaşlar. Çamaşır deterjanının üstüne aynı oranda koyabilirsiniz. Şimdi ben bunu koyduktan sonra şöyle çalkalıyorum hafif. Aynısından ön yıkama kısmına da koyabilirsiniz. Aynısından ön yıkama kısmına da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çamaşır deterjanını koydum. Şimdi aynı şekilde oraya da çamaşır sodası ekliyorum. Arkadaşlar şunu da söylemiş olayım. Yumuşatıcı koyabilirsiniz isterseniz ama ben koymayacağım. Zaten bir süredir yumuşatıcı kullanmıyorum artık. Beyaz sirke koyuyorum. Beyaz sirke çamaşırlar için daha sağlıklı ve o üzerindeki kimyasallardansa hani beyaz sirke daha yumuşak yapıyor ve vücut için daha faydalı. Şimdi bunu kapatıp normal perde ayarında çalıştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi hassas olarak ayarladım. Bir saat yıkamaya şimdi başlatacağım. Evet, eğer sizin tülleriniz daha, yani şu ön tarafları, şurası bu dışarıda kalan tülüm. Eğer şurası daha böyle koyu renk, daha kirliyse Arap sabunu da ekleyebilirsiniz. Oradaki toz gözündeki tozu aldıktan sonra o bölmeye Arap sabunu da ekleyebilirsiniz. Öyle olduğu zaman daha da temiz, daha da beyaz çıkar tüllerimiz. Şimdi yıkandıktan sonra size aradaki farkı da göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi makine çamaşır tozunu aldı. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi çamaşır deterjanı bölmesine sıvı Arap sabunu ekleyeceğim. Şöyle size de göstereyim. 1, 2 ölçek koyacağım arkadaşlar. Çünkü kapağı bunun küçük. Şöyle 2 ölçek koydum. Bakın makinede zaten şu an şöyle göstereyim. Bolca köpük içerisinde. Şimdi bunu da içine ekledim ve kapağı tekrar kapattım. Bitmiş halinde göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi makinem durdu. Şimdi size aradaki farkı. Evet arkadaşlar, bakın bu yıkanmadan önceki hali. Şu da yıkandıktan sonraki hali. Bakın şöyleyken daha net görünebiliyor. Bu yıkandıktan sonraki hali. Şu yıkanmadan önceki hali. Bakın zaten daha beyaz duruyor gördüğünüz gibi. Ben normalde bulaşık deterjanı kapsülüyle yıkıyordum ama o biraz perdelere, tüllere zarar veriyor arkadaşlar. Şuralarda yırtılma yapıyor, aşındırma yapıyor, yapabiliyor içinde çok kimyasal olduğu için. Ama bu yöntemle bakın pırıl pırıl oldu. Tertemiz günleriniz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bakın aradaki fark nasıl belirgin görünüyor. Bu daha koyu, şu daha açık. Tertemiz oldu.